Hepinize merhaba. Bugün tek bir kurabiye hamurundan 3 çeşit kurabiye çıkarıyoruz. Hamurun tarifini aşağıda bulabilirsiniz. Bu tarifin güzel yanı şu, bir kere fırını çalıştırıyoruz, bir kere hamur yoğuruyoruz ama 3 çeşit kurabiye elde ediyoruz. Ben bu hamurla kalp kurabiye, mantar kurabiye ve çikolatalı kurabiye yaptım. Öncelikle kalp kurabiye ile başlıyoruz. Hamurun 3'te 2'sini bu şekilde oklava yardımıyla açıyoruz ve çay bardağıyla yuvarlak şekiller veriyoruz. Videoda gördüğünüz gibi kaşıkla kalp şekilleri oluşturuyoruz. Kalpleri de reçelle ya da marmelatla dolduruyoruz. Çay bardağıyla şekil verirken artan hamur parçalarını da tekrardan yoğuruyoruz ve onu da mantar kurabiye için kullanıyoruz. Hamurları ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp kakaoya batırdığımız soda şişesiyle şekil veriyoruz. Ben pipet kullandım ama siz kullanmayın. Çikolatalı kurabiye için önceden ayırmış olduğumuz hamura kakao ve çikolata parçaları ekliyoruz. Yoğurup şekil veriyoruz ve tepsiye diziyoruz. Mantar kurabiye mantara benzemese de hepsinin tadı mükemmel oldu.